Hayvanımı vermiyor musunuz Amir Bey?
Çık dışarı.
Benim hayvanımı vermiyorsunuz.
Çık dışarı.
Benim hayvanımı benim rızam dışında almışsınız, hapsetmişsiniz.
Onu kapat ver.
Olur. Olur, ben sizi mahkemeye vereceğim.
Git bildiğin yere ver.
Tamam. Vermiyorsunuz. Hayvanım, benim hayvanım içeride, benim hayvanımı vermiyorsunuz.
Git bildiğin yere cezanı yatır ver.
Evet. Tamam.
Hadi.
Cezam ne kadar? Cezam ne kadar? 490 lira değil mi?
O kamerayı kapat.
Niye kapatayım? Niye kapatayım?
Kamerayı kapat.
Niye kapatayım? Niye kapatayım? Hayvanımı vermiyorsunuz. Niye kapatayım?
Ödüyor musun cezayı?
Hayır. Ne cezası? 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 Ekinde mi yakalanmış benim hayvanım? Benim ekinde mi yakalanmış hayvanım? Hayvanım ekinde mi yakalanmış?
Kapat onu.
Hayır, kapatmıyorum.
Kapat dedim.
Kapatmıyorum. Amirim. Kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Niye? Bunda bir sakınca var mı? Niye koşuyorsun?
Bir dakika.
Benim çekmemde bir sakınca var mı?
Çık dışarı.
Arkadaşlar
Çık.
Hayır.
Alın dışarı. Bir dakika.
Niye?
Bakım parası 980 lira.
Niye 980 lira?
Ama bakım parası 980 lira.
Niye?
Tamam dışarıda.
Niye?
Tamam gel dışarıda dışarıda.
Niye? Niye? Niye?
Dışarıda.
Benim hayvanımı niye vermiyorsun?
Gel dışarıda çekersin.
Bir dakika.
Benim hayvanımı niye vermiyorsun?
Bir dakika. Bir dakika.
Benim hayvanımı niye vermiyorsun?
Bir dakika abicim bak.
Niye benim hayvanımı vermiyorsun?
Sakin olur musun?
Ben vatandaş değilim.
Abicim.
Benim hakkım yok mu? Hangi hakla alıyorsunuz benim hayvanımı, benim rızam dışında alıyorsunuz?
Tamam bak.
Hayır, hayır, hayır.
Beni dinle, beni dinler misin?
Hayır askerim. Siz araya girmeyin.
Abicim lütfen rica ediyorum sana ama bak şu an buradasın.
Yok, Hayır, ben hayvanımı istiyorum.
Ben yardımcı olacağım sana.
Hayvanımı istiyorum. Hayvanımı getirdim, kuzusu 10 gündür aç.
Tamam, gel, ben yardımcı Ben sana
Ha budur arabada. Niye hayvanımı vermiyorsun?
Dayı dışarı tam dışarı.
Tamam
Dışarı.
Hayvanımı ver, hayvanımı istiyorum.
Dayı tamam dışarı.
Tamam.
Dayı dışarı.
Tamam. Nedir bu? Niye, ne konuşacağız?
Gel gel abicim sen sakin ol.
Benim hayvanım 10 gündür içeride, kuzusu orada içeri arabada açtır.
Bak hele
500 milyon istiyor adam.
Tamam sakin.
Benim 500 milyonum var mı bu sıkıntılı dönemde? Kimin 500